Boğa.
Kimdeyiz hocam?
Boğa.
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 Boğa!
Boğa.
Ha?
<laughs> Biz bugün böyle değil mi? Alakası yok. Boğa. Boğa. Kapat. Boğalar. Bir kere bak ben, ben size bir şey söyleyeyim. Bugün dedim ya birazcık daha ılımlı davranacağım hepsine.
Olamaz.
İçinizdeki çığlıkları hapsetmeyin, o bir fısıltıya hapsetmeyin. Salın gitsin ya.
Nasıl salsınlar?
Böyle bu. Boğa.
Boğa!
Boğa.
Boğa.
Sal, sal gitsin. Bırak içinde kötülük kalmasın ya. Bu hafta bir rahatına bak.
Hepsi.
Yayıl.
Şey, bir bitki çayı falan içse belki rahatlar fazla şey.
Aa. Aa. Zelihasız program derken şimdi burada küçük bir teşekkür etmek istiyorum. Kurgulayacak arkadaş da burada e, oradan bir görüntü alıp şuraya bir yere koyarsa çok sevinirim. Son konuk olduğum astrologda böyle bir talebim olmuştu.
Neymiş?
Oyuncu değişikliği. Sezin.
<laughs> Devam devam hadi.
Sezin. Naz, sen gelsene. Beni kırmadığınız için teşekkür ederim.
Ben geldim. Ne demek?
Zeliha'yı da severiz.
<laughs> Zeliha'yı severim.
O da iyi insan. Ama ve lakin sende de olmak güzel. Yani
Yani yoksa bir Zeliha oturacaktı burada. O, o şu an şehir dışında, onun için.
tabii. Zeliha hangi burçtu?
Zeliha Akrep. Akrep'te görüşürüz.
Ona da gel ona da geleceğiz. Ona da geleceğiz.
Akrep'te görüşürüz.
Bu kimdi? Kimi konuştuk biz?
Boğa, boğa.
Boğa. Boğa.
Boğa. <laughs>